Susmayacağız.
Arayayım da ben arayayım seni.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
TTB susmadı, susmayacak.
11 Ocak'a ertelendi.
Aranın ardından olarak yargılanmaya devam edeceği vurgulananlar arasındaydı. Öte yandan 11 Ocak 2023 tarihine ertelendi. Şimdi açıklamayı ekranlarınıza taşıyacağız.
Şebnem Hoca onurumuzdur.
Evet değerli basın mensupları, değerli hekimler, değerli sağlık çalışanları, emek meslek örgütlerimizin, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri, bugün bir kez daha Türk Tabipleri Birliği Başkanı Profesör Doktor Şebnem Korur Fincancı'nın davası için toplandık. Az önce mahkeme 11 Ocak'a erteledi. 10 Ocak'ta da biliyorsunuz bir başka dava daha var. Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi'nin görevden alınması. 10 Ocak'ta da onun görüşmesi var. Belli ki bu örgütlü kötülük organize bir şekilde Türk Tabipleri Birliği ile uğraşmaya devam ediyor. Ama biz de işte burada, sadece burada değil, Türkiye'nin her yerinde, bütün sağlık kurumlarında, bütün hastanelerinde, bütün hastanelerinde bu kötülüğe karşı mücadeleye devam ediyoruz ve devam edeceğiz. Şimdi konuyla ilgili basın açıklamasını Türk Tabipleri Birliği 2. Başkanı Doçent Doktor Ali İhsan Ökten sizinle paylaşacak. Buyur.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız. Sevgili basın emekçileri, sevgili dostlar, sevgili yol arkadaşlarımız. Geçen hafta da umut etmiştik, bu hafta da umut etmiştik. Şebnem hocamızla burada kucaklaşmak istemiştik. Ancak örgütlü kötülük devam ediyor. 10 Ocak'ta Ankara'da Merkez Konsey'in görevden alınma davası bilinirken 11 Ocak'ta İstanbul'da Şebnem Hoca'ya bir mahkeme günü verilmesi bu örgütlü kötülüğün devamını göstermektedir bize. Biz bunlara rağmen sizlerle birlikte mücadeleye devam edeceğiz. Bu karanlık dağılacak. Doktor Şebnem Korur Fincancı özgür bırakılsın. Merkez Konseyi üyelerine yönelik bu soruşturmalara son verilsin. Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi Başkanı Doktor Şebnem Korur Fincancı, içinden geçtiğimiz baskılarla dolu bugünlerde demokratik hukuk devleti ilkeleri ve bilim insanlarının mesleki özerkliği ilkesi hiçe sayılarak iktidar çevreleri ve medyası tarafından hedef gösterilmiş, ardından 27 Ekim tarihinde hukukla bağdaşmayacak bir kararla tutuklanmıştır. Doktor Şebnem Korur Fincancı için bir hafta önce yine burada Çağlayan Adliyesi'nde bu hukuksuzluğun, haksızlığın sonlanması için bir araya gelmiştik. Tutukluğun devamı kararı ile gördük ki tümüyle siyasi hedef gösterme, sindirme ve susturma amaçlı kötülük hali devam ediyor. Demokrasi adına bu utanç verici hal kabul edilemez. Bu hukuksuzluğu yaratanlar sağlıkta çöküşün üstünü örtmek isteyenlerdir. Bu hukuksuzluğu yaratanlar Türk Tabipleri Birliği'ni etkisizleştirmek isteyenlerdir. Bu hukuksuzluğu yaratanlar Türk Tabipleri Birliği'ni susturmak isteyenlerdir. Meslek örgütümüzün değerlerine, mesleki bağımsızlık ilkelerine yöneltilen bu tür antidemokratik müdahaleleri topluma verilmiş bir gözdağı olarak görüyoruz. Üstelik
Tutuklamalar, baskılar
bizi yıldıramaz. Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz. Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz. Üstelik mevcut iktidar bununla yetinmemiş, Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi'nin görevden alınması için davaname düzenlemiş ve son süreçte de Merkez Konseyi üyelerinin tümü hakkında soruşturma açmıştır.
Bütün bu gelişmelerden anladığımız Türk Tabipleri Birliği'nin örgütsel bütünlüğünün tehdit altında olduğudur. Hiç kuşku yok ki Türk Tabipleri Birliği kapatılsın, adı değiştirilsin, yöneticileri tutuklansın çağrıları tesadüfi değildir. Bugün burada yargılanan bilimsel bilgiyi hiçbir siyasal hesap peşinde olmadan şeffaf biçimde toplumla paylaşan, toplumsal olandan yana kamusal çıkarlarımız doğrultusunda sağlık politikalarını savunanlar, piyasalaştırılmış sağlık ortamında şiddet ve mobbinge karşı mücadele edenler, hekimlerin emeğini, haklarını savunanlardır. Hakikatin peşinde koşanları, toplumun sağlığını gözetenleri, doğaya, tüm canlılara sahip çıkanları kamuoyu çok iyi bilmektedir.
Bilimsel düşünce yargılanamaz.
Bilimsel düşünce yargılanamaz. Bilimsel düşünce yargılanamaz. Merkez Konseyi Başkanımız Doktor Şebnem Korur Fincancı'nın serbest bırakılmamış olması meslek örgütümüze ve yöneticilerine bu düşmanca tutum Türk Tabipleri Birliği'nin güçten düşürülmesi, sessizleştirilmesi, sağlık ortamına dair söz üretmemesi karşılığını hiçbir zaman bulmayacaktır. Zira Türk Tabipleri Birliği ve tabip odaları bağımsızlık ve barıştan yana bir tutumla geçmişten bu yana kimlerin iktidarda olduğuna bakmaksızın hekimler için hekimlerle birlikte mücadele etmişler, etik, bilimsel temellerle savundukları hekimlik değerlerinden ve sağlık haklarından toplumun vazgeçmemişlerdir. Giderlerse gitsinler diyenlere inat, sağlığımıza, yarınımıza, demokrasiye sahip çıkacağız. Profesör Doktor Şebnem Korur Fincancı derhal serbest bırakılmalı, Türk tabipleri üzerindeki baskılar son bulmalıdır. Türk Tabipleri Birliği. Çok teşekkür ederim.
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Yok yok gel. Sen bir şeyler söyle. Tamam. Evet değerli arkadaşlar, şimdi de avukat Oya Meriç.
Susmadı, susmayacak. TTB susmadı, susmayacak. TTB susmadı, susmayacak.
Evet değerli arkadaşlar, şimdi davada Şebnem hocamızı savunan avukatlarımızdan Meriç Eyüboğlu davanın bu son duruşmasıyla ilgili bilgiyi sizinle paylaşacak. Buyurun.
Sevgili arkadaşlar, Şebnem Korur Fincancı dostları, bir hafta olmadan ikinci duruşmaya geldik. Bugün bu davanın biteceğini düşünüyorduk. Ama aynı zamanda tabii ki sevgili Şebnem hocamızı alıp beraber gitmek hayali kurarak geldik buraya. Tutukluluk halinin devamına karar verdi mahkeme. Elimde mahkeme zaptı var. Tutukluluk halinin devamına niye karar vermiş biliyor musunuz? Söylüyorum size buradan. Tutuklulukta geçen süre makul süreyi aşmamış. Az yatmış. 2 ay ne ki Türkiye'de? Tabii ki cezaevine girenin çok uzun süre kalması gerekiyor. Alışık olduğumuz, hep gördüğümüz örneklerde bunu söylüyor. İşte bu nedenle tutukluluk halinin devamına karar verilmiş durumda. Bugün dosya kararı çıkarılmadı. Yine çok kısa bir süre sonraya bırakıldı. Böylece Şebnem Hoca'nın Bakırköy'de mi, Sincan'da mı kalacağı ve bu işkenceye dönen yolculuklara ilişkin neler yaşayacağına ilişkin başka bir sorunla karşı karşıya bırakıldık. Ama yetmedi. Geçen duruşma günü 23'ünde, yani 23 Aralık günü biz duruşmadayken yine bu davayı açan, iddianameyi düzenleyen savcı tarafından Şebnem Korur Fincancı ve Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi üyeleri hakkında yeni bir soruşturma başlatıldığını öğrenmiştik. Bugün elbette aklımıza geldi. Bu ülkede, bu topraklarda yaşarken aklımıza gelmez mi? Pek çok örneği yok mu? Şebnem Korur Fincancı'yı cezaevinin önünden bırakıp biz onu karşılarken acaba başka bir dosya açtık diye geri mi alacaklar içeri diye. Şimdi 10 gün sonraya bırakılan bu duruşma için pek çok benzeri soruyla, kaygıyla, endişeyle, hukuka ve mahkemeye güvensizlikle ayrılıyoruz buradan. Elbette ki bunu yüksek sesle söylemeye devam edeceğiz. Şebnem Korur Fincancı dostları bu ısrarlarından vazgeçmeyecek. Zaten söylenmesi gereken sözü de Şebnem Hoca söyledi. Onun sözüyle bitireyim. Dedi ki duvarlarınız vız gelir vız.
Teşekkür ediyoruz. Bugünkü duruşmanın da gösterdiği Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi üyelerinin tümüne açıldığını tesadüfen aslında öğrenmiş olduğumuz bir başka soruşturmanın da gösterdiği Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi'nin görevden alınması da ilgili davanda gösterdiği bir gerçek var arkadaşlar. Hiç kimse bize bu davanın hukuki bir dava olduğunu söylemesin. Hiç kimse buna inanmamızı istemesin. Şu çok açık ki Türk Tabipleri Birliği Başkanı'nın söylediği sözler üzerinden açılan dava tamamen bir bahanedir. Asıl davaları Türk Tabipleri Birliği'yledir. Asıl davaları hekimlerledir. Asıl davaları sağlık çalışanlarıdır. Çünkü Türk Tabipleri Birliği 20 yıldır AKP'nin sağlık politikalarına karşı mücadele ediyor. Çünkü Türk Tabipleri Birliği 20 yıldır meydanlarda, alanlarda, hastanelerde haykırıyor AKP sağlığa zararlıdır diye. Bunu susturmaya çalışıyorlar. Bunun için bizi susturmaya çalışıyorlar. Susacak mıyız? Hayır. Susacak mıyız? Hayır. Susacak mıyız? Hayır. O zaman şimdi hep birlikte haykırıyoruz. TTB susmadı, susmayacak.
TTB susmadı, susmayacak. TTB susmadı, susmayacak.
Evet arkadaşlar, bugün de susmadık. Bundan sonra da susmayacağız. Bize giderlerse gitsinler diyenlere cevabımızı aylardır veriyoruz. Gidici olan biz değiliz, sizsiniz. Siz gideceksiniz. Biz bu ülkede, bu topraklarda sağlık hakkı mücadelemize devam edeceğiz. Açıklamamız burada sona erdi. Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.